Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Birlikte daha nice bayramlara diliyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün Çocuk Bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça öv.
yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletine ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, doldu taştı neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi Çocuk Bayramı. Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Özgürlüğe kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlu olsun.
Herkesin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Nisan'ın yüzüncü yılını kutluyorum ve bütün çocuklara sevgi ve barış diliyorum. Görüşürüz.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzünde melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisan'da pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisan'da dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler.